Hoş geldiniz. Bu dersimizde class'larda önemli bir yer tutan str metodunun kullanışını göreceğiz. Python class'larında bazı fonksiyonların, bazı metotların başına ve sonuna görmüş olduğunuz gibi iki tane underscore işareti yazmaktayız. Bu tür fonksiyonlara dunder fonksiyonlar veya sihirli fonksiyonlar, magic functions denmektedir. Bunlardan init fonksiyonunu daha önce kullanışını göstermiştik. Şimdi yeni doğan adında bir class oluşturuyoruz. Bu yeni doğan class'ının constructor metodunu, yani init fonksiyonunu şu şekilde ayarlıyoruz. Self, isim, cinsiyet ve kilo. Şimdi yeni doğan sınıfından bebek, hatta şöyle B bir nesnesi oluşturalım. B bir eşittir yeni doğan, yeni doğan dedim. Parantezi açtım. Bunun içerisine isim, cinsiyet ve kilo parametrelerin değerlerini yazacağım. İsim İsa diyelim, virgül, cinsiyet E diyelim, virgül, kilo olarak da üç nokta beş diyelim. Hücreyi çalıştırdım. Şimdi B bir nesnemiz oluştu. Bakalım B bir nokta isim dediğim zaman İsa değeri karşımıza geldi. B bir nokta cinsiyet dediğimizde çalıştırdık. E harfi karşımıza geldi. En son bir de B bir nokta kilo diyelim. Çalıştırdık. üç buçuk şeklinde değer karşımıza geldi. Şimdi ben burada şöyle bir işlem yaparsam print parantezi açtım. Buraya B bir dedim. Yani ben bu B bir nesnesinin, B bir objesinin, örneğinin, e, tüm özelliklerini karşımda görmek istiyorum. Çalıştırdım. Bakın bu şekilde bir karşımıza yeni doğan nesnesi geldi. E, buradan herhangi bir şey belli olmuyor ve değerler de gözükmüyor. Şimdi burada str fonksiyonu devreye giriyor. Biz str fonksiyonunu tekrar tanımlamamız gerekiyor. Burada yeni bir fonksiyon oluşturacağım. Def iki tane underscore str, yine iki tane underscore, parantezi açtık. Buraya self anahtar kelimemizi yazdık. iki nokta alt satıra geldim. Return dedik. Arkasından parantez açıyoruz. Buraya ben B bir nesnesini, B bir örneğini ekrana yazdırdığım zaman nasıl bir çıktı almak istiyorsam o formatı buraya yazıyorum. Tırnak içerisinde isim iki nokta boşluk, buraya süslü parantez yerleştirdim. Virgül, cinsiyet iki nokta boşluk, yine bir süslü parantez koyduk. Virgül, en son bir de kilo diyelim. iki nokta boşluk, yine bir adet süslü parantez koyduk. Şimdi buraya da nokta diyorum. Format metodunu çalıştırıyorum. Format, parantezi açtım. Self nokta isim virgül self nokta cinsiyet virgül self nokta kilo dedik. Buradaki self isim buraya, self cinsiyet şuradaki süslü paranteze, self kilo da buradaki süslü paranteze gelecek. Hatta her seferinde bir alt satırdan devam edelim. Yani ters slash n diyelim. Şuraya da bir ters slash n karakterini yazdık. Şimdi tekrar bu hücreyi çalıştırdım. Hatta şuraya bir tane hücre ekleyelim. Burada görelim. Print parantezi açtım. Buraya B bir dedim. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi biraz önce karşıma bir nesne gelirken şimdi ben bu nesneyi string'e dönüştürmüş oldum. Yani isim, cinsiyet ve kilo değerlerini bu şekilde burada str fonksiyonunda ayarladığım şekilde karşıma gelmesini sağladım. İşte görmüş olduğunuz gibi str metodu bu şekilde nesnelerin string ifadelere dönmesini sağlar. Bu dersimiz bu kadardı. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. İyi günler.